Bugün bir blog sitesi oluşturacağız. Blog sitesi oluşturabilmek için de blogger nokta com'u e, kullanacağız. E, Blogu oluşturabilmek için öncelikle bir Gmail hesabına ihtiyacımız var. E, Ben kendi Gmail hesabımdan giriş yaptım. E, Sonrasında da adres çubuğuna blogger nokta com yazacağım. blogger nokta com'a öncesinde giriş yapmışım zaten. Otomatik olarak çıktı. Giriş yap dedim. Gmail hesabınızı oluşturduktan sonra blogger nokta com'a girdiğiniz zaman karşınıza buradaki gibi bir ekran çıkacak. Fakat benim öncesinde oluşturduğum bloglar olduğu için e, burada dört tane blogum varmış. Onları gösteriyor bana. E, biz şimdi sıfırdan yeni bir blog oluşturacağız. Burada blog oluştururken herkes kendi ilgilendiği konuyla ilgili bir e, isim belirleyecek ve onunla alakalı bir içerik oluşturacaksınız. E, sol tarafa baktığım zaman yeni blog e, butonunu görüyorum. Yeni bloğa basıyorum. E, burada başlık, adres ve şablon adı altında üç tane bölüm var. Adres dediğimiz bölüm e, sitene hangi isim vermek istiyorsun? O, o ismi yazman gerekiyor. Başlık dediğimiz şey sitenin üst tarafında bulunan başlık kısmı. Şablon bölümünde de e, siteyi yeni oluşturduğumuz için burada hazır şablonlar olduğu için bu hazır şablonlardan herhangi birini seçiyoruz. E, sonrasında yani bir bloğun içine içerik girdikten sonra bu şablonları tekrar düzeltebiliyoruz. Başlık kısmına Serpil'in lezzetli yemekleri diyeceğim mesela. Adres kısmına da hatta şöyle yapalım. Otontik teyzeden lezzetli yemekler diyelim. Adresine de otontik teyze otontik teyze blogspot nokta com bu adresi almak istiyorum dedim. Ee, buraya baktığım zaman bu blog adresi uygundur diyor. Yani başkası tarafından satın, başkası tarafından alınmamış. Tamam diyorum. Basit bir tane de şablon seçeceğim. Çünkü ne demiştik biraz önce, sonrasında seçilebiliyor demiştik, değiştirilebiliyor demiştik. Basiti seçip blog oluştur dedim. Bekliyorum bloğumun oluşması için. Evet ve bloğumuz oluştu.